Görüşürüz Mercan. Baba sen mi geldin beni almaya?
Ben geldim kızım. Ben geldim prenses. Bunu da böyle geçirdik. Rahat mısın? Baba kız biraz gezelim ister misin?
Evet. Nereye?
Bu okulda hani kaydırak var, salıncak var. Onların olduğu bir park var bizim evin orada. Oraya gidelim mi?
Olur.
Tamam. O zaman başlasın Baba Kız Festivali. Prenses, parka gitmek yerine Elif'lere mi gitsek? Hem evlerini görmüş olursun, birlikte oynarsınız güzel güzel, ne dersin?
İsterim.
Tamam, öyle yapalım.
Aa Mercan.
Selam. Gelin bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Böyle habersiz geldik ama.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Kızım hoş geldin sen, hoş geldin bir tanem.
Hoş geldin Mercancığım.
Bir acil işim çıktı. Gelene kadar Mercan burada kalsa olur mu?
Ay, tabii Ilgaz.
Tamam.
Hadi gel odamdan bebekleri alalım.
Mercancığım, ben işimi bitirince annenle gelip seni alalım olur mu? Eğer bir şey istersen, bir şeye ihtiyacın olursa teyzenden iste. Tamam, hadi gidin oynayın bakalım.
Ilgaz, Osmanlar da mangal yapıyormuş. Yani Ceylin'e bir sorsanız akşam gelin.
Ceylin'le de bir konuşayım da. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz hayvanat bahçesine gidiyoruz. Hadi sen de gel. Uy, tamam bekle geliyorum.
Ne oluyor bakayım burada? Kim nereye gidiyor?
Oyun oynuyoruz. Baksana Elif'in bir sürü oyuncağı var.
Ha öyle mi?
Evet. Ama ben paylaşırım. Birlikte oynuyoruz teyze.
Aferin sana minnoşum. Demek birlikte oynuyorsunuz ha? Tamam. Keyfiniz yerinde anladım. Ben o zaman bahçeye çıkıyorum. Hadi bakalım siz oynayın. Mercan, hadi kuzum eve geçiyoruz. Baba da şimdi geliyor zaten.
Ya. Elif'le beraber yemek yiyecektik. Bebeklerimiz de gelecekti bizimle. Ne olur teyze gitmeyin. Hem babam aşağıda köfte yapıyor.
E tamam o zaman yemeğe kalalım, ne yapalım?
Oley! Yaşasın!
Hadi bakalım o zaman bahçeye. Montlar giyilsin. Gel bakalım. Koş Mercan. Koş koş koş.
Köfte! Bana da, bana da.
Baba, bunları da koyacakmışız, anneannem söyledi.
Tamam kızım ver, ver. Al damat.
Osman'ın aklına gelmiş. Aklına bin yaşa Osman. Ayrıca kesene de bereket olsun. Dünya gözüyle hep beraberiz. Ağzımızın tadı yerinde. Vallahi çok keyiflendim ben ya.
Oh oh, afiyet olsun ya. Ne diyelim, hepimize yarasın o zaman. Merdan amcacığım isterseniz ya bir büyük açarız.
Ona hayır demem işte. <laughs>
Hadi getir artık, bak soyunca bir şeye benzemez onlar.
O zaman... Köfte isteyenler el kaldırsın.
Ah benim kuzularım, yerim ben sizi. Defne nerede?
Geldim.
Sen sevmezsin böyle kokulu dumanlı ortamları. Sinmesin yüce bedenine.
Mehmet'e.
Olur şöyle.
Eksik bir şey yok İnşallah.
Alır mısın?
Olur canım.
Sağ ol abi.
Kuşkonmazı aldın mı sen?
Ay ben.
Çok iyi. Köfteyi sevdi bizimki. Keyfi de yerinde.
Kalabalığa da alıştı vallahi.
Ben saçımı örgü seviyorum. Ben de.
Yani aşkım bahar düğün de olur ama yaz başı sanki daha güzel olur gibi. Hı?
Sen nasıl istiyorsan.
Bana fark etmiyor. Hı?
Afiyet olsun.
Ben de
Bol bol alın, ben yaptım hepsini.
Aldım aldım, yedim bir sürü. Çok lezzetli. Kesin sizin elinizden çıktı.
Öyle vallahi, afiyet olsun. Ben yaptım. Yiyin daha yiyin. Alın.
Yedim yedim. Zaten ne elinizdeyse hepsi çok lezzetli oluyor.
Teşekkür ederim.
Kızım yesene yemeğini.
Ne biçim köfte bu ya? Dede görmüyor musun? Taş gibi olmuş. Ben tavuk yiyeceğim.
Memnun musun otelinden?
Çok. Ruhumu dinlendiriyorum.
Doydun mu sen? Doydun mu?
Evet.
Hı, yeni postalar geldi.
Ben şöyle bıraktım.
Aa, Can'ı unuttuk.
Aşkım iyi misin?
Helal.
Aşkım.
Çınar.
Aşkım iyi misin?
İyi misin ama? Ya düşündüm, aklıma geldi Aylin de.
Arasana gelsin.
Ya şimdi aile yemeği ya.
Ay, o da aileden diyorsun. Ara işte gelsin.
Öyle mi diyorsun?
Ara gelsin.
İyi düşündün ya. Arayayım ben. Zaten sever böyle aile falan.
Pek beni duyuyor. Duymuyor bence.
Aa, Mercan bak ne buldum. Ne buldun? Ayakkabı buldum.
Ne buldun? Bir dakika kızım. Bir dakika ne buldun? Ne işin var ya senin orada? Ne buldun? Neredesin sen masanın? Aa, ayakkabı mı bu? Bu mu? Gel. Gel gösterelim. Gel. Gel. Gerçekten ayakkabı bulmuş. Gerçekten bulduğu ayakkabı. Şöyle göstereyim. Hadi otur, otur canım. Canımın içi ne işin var senin masanın altında falan. Gel, gel otur buraya. Hadi bakalım. Nasıl? Yavaştan doyuyoruz bence. Kızım ayakkabın burada kal. Haydi bakalım. Bir isteğiniz yok.
Galiba öyle. Ah.
Mide sıvısında fıstık ezmesi tespit etmiş hanım.
Ceylin iyi akşamlar.
Yani ne yediyse ondan olmuş.
Hadi ayaklarınıza sağlık bakalım.
Gel bakalım. Çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim her şey için.
Eve gidince anlatacağım, merak etme. Evet, herkese teşekkür ederiz. Mercan da çok eğlendi, değil mi?
Evet.
Afiyet olsun. Kuzum benim. Sen gene gel, tamam mı bir tane?
Hem Suna ablan da sana pizza yapar, tamam mı?
Çınar nerede ya? Gelmeyecek mi bizle?
Bu biraz daha kalacakmış.
İyi akşamlar.
Alayla işleri var galiba.
Güle güle, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık.
Afiyet olsun, Ayaklarınıza sağlık. İyi akşamlar kuzucuğum.
Ay iyi akşamlar. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Ha, dur dur. Seni Osman götürsün.
Ay yok ya, ben hemen bir taksiyle giderim. Rahatını bozmasın. Hadi.
Dikkatli git.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi koş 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 koş, yoksa ben gireceğim tuvalete, koş.
Hayır ben.
Babası gibi sprinter olacak bu.
Of. Ne gündü be.
İyi misin karıcığım?
Pek sayılmaz. Sen söyle bakalım nasıl baba dedi.
Şöyle.
Baba çıktım ben.
Ne?
İşte aynen böyle dedi. Geliyorum prenses.
<laughs> Bir dakika, bu haksızlık. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular prenses.
Mercan. Canım, nasıl geçti okul?
Güzel ama Elif'in karnı ağrıdı. O yüzden ama erken gitti.
Aa, sen çok mu üzüldün? Kucak, sarılalım mı? Biraz zaman geçsin, sonra Elif'i ararız. Şimdi annesi ona çok güzel yemekler yapmıştır iyileşsin diye. Tamam. Peki söyle bakalım. Bugün anneyle ne yapmak istersin?
Yarın bayrak yapacağız okulda. Liste verdi öğretmen.
Aa, bakayım. Ha, anlaşıldı. Buradan kırtasiyeye gidiyoruz demektir bu. Hı? Hadi gel bakalım. Gel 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 koş. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gel bakalım, gel bakalım. Atlayalım bakalım. Hop hop hop. Geçirelim, geçirelim, geçirelim. Kollarımızdan şunu da geçirelim bakalım.
Mercan. Hadi çıkıyoruz, oyuncağını seç gel.
Pascal aşağıda mı kalacak?
Evet, dedemle Defne'yle keyif yerinde onun. Hakikaten nerede o?
Mercan'ın odasında yatağa kaptırmamak için inmiyor aşağıya.
Hah, geldi.
Tokamı takmadık.
Ha, onu istersen anneden iste. Onun uzmanlık alanı bu.
Tokamı takar mısın? Tokamı takar mısın? Ceylin.
Aa, bana mı söyledin? Aa, ben hiç duymadım. Babana söylüyorsun zannettim. Gel. Tabii ki takarım. Gel bakalım. Ver bakalım tokanı bana. Ver bakalım, ver bakalım. Hop.
Oo. Bakayım. Çok güzel oldu. Hadi koş, oyuncağını getir bakalım.
Niye cevap vermedin, duymadın mı?
Anne desin istiyorum çünkü.
Diyecek sevgilim, diyecek.
Ceylin.
Ceylin diyor ya. Ceylin diyor işte. Anne demiyor. Ceylin diyor.
Kızlar. Hadi ama niye çıkamadık biz bugün?
Alış. Kızların hazırlığı biraz uzun sürer. Son dakika model değişikliği yaptık, saçları ördük.
Çok güzel olmuş ama beklediğime değmiş.
Örgü çok seviyorum.
Kim ördü onları?
Ceylin.
Koş bakalım, ayakkabılarını giy hadi.
Önce bir düğüm sonra iki kulak.
Yardım edeyim sana.
Hayır.
Sen Tilmen'in eşyalarını toplamaya mı?
Yok, bu Tülin'in kızını evlat edinen aile var ya. Yekta dün bilgilerini verdi hatta. Onları aradım dün. Gayet de tatlı geliyordu sesleri. Bence iyi bir aileye benziyor. Adı da Zeynep. 4 yaşında evlat edinmişler. Hatta kız da annesini tanımak istiyormuş.
Hazırım ben.
Harika. Ben de eşyalarımı alayım.
Evet, Kaya ailesi çıkış yapıyor. Pascal.
Dur bakalım, çantanı unuttuk. Evet, çıkabiliriz.
Evet. Evet, Pascal hadi.
Çık bakalım.
Pascal. Pascal.
Bakalım.
Neden erken çıktık?
Çünkü işimiz var, geç kalmayalım diye erken çıktık. Gel bakalım. Zıpla bakalım. Yardım edeyim mi?
Binerim.
Oho, arabaya kendin biniyorsun. Koltuğuna kendin oturuyorsun. Ayakkabılarını kendin bağlıyorsun. Ben ne yapacağım?
Kemerimi de takarım.
Ha.
Babam öğretti.
Muhteşem bir ikili oldunuz gerçekten. Şimdi ofise gidip oyuncaklarımızı alacağız. Tamam mı?
Eve mi getireceğiz?
Evet, evde de oynarız. Olur mu?
Olur.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Alo.
Merhaba, ben Okan. Beni aramışsınız.
Aa, merhaba. Siz ambulans şoförüsünüz değil mi?
Evet, ne oldu?
Size bir iki soru sormam gerekiyor da.
Ne konuda?
Aslında yüz yüze görüşsek daha iyi olacak.
Hanımefendi siz kimsiniz?
Ben savcı Ceylin Erguvan. Neredeyseniz oraya gelebilirim.
Ben şu an Maslak tarafındayım.
Harika. Ben de Maslak tarafına geçiyorum. Orada Tilmen Hukuk var. Sizin için de uygunsa oraya gelebilir misiniz? Zaten konuma Tilmen yazınca çıkıyor. Orada görüşelim yarım saate, olur mu?
Tabii gelirim.
Tamamdır. Görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere.
Evet. Babayı da arayalım önce bir. Hı.
Tamam, bana haber ver Ceylin. Bir de Mercan yanındayken Yekta ile bir münakaşaya girme lütfen.
Ne münakaşaya gireceğim ya? Hem zaten ambulans şoförünü görür, eşyaları alır çıkarım hemen kızımla.
Tamamdır, haber ver, merak ederim.
Tamam, hadi öptük. Evet, şarkı?
Olur.
Olur. Evet, peki bu akşam ne yiyelim?
Mantı.
Uhu, mantı benim de en sevdiğim.
Ceylin Hanım, biri geldi sizi görmek için. Ambulans şoförüymüş sanırım. Okan Bey.
Hah, tamam gelsin.
Yok, tuvalete kadar gitti.
Ha tamam, tuvaletten çıkınca bekletmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Yeşim, bu arada böyle kutu koli gibi bir şey var mı? Eşyalarımı koyacağım içine. Koş bakalım, koş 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 koş. Hop.
Afiyet olsun.
Koş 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 koş. Evet.
Aynı ambulans şoförü. Ceylin.
Evet, sen resmi yapmaya devam et. Şimdi benim bir arkadaşım gelecek, tamam mı?
Tamam.
Hah, merhabalar. Ceylin Arguvan ben, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, sizi buraya kadar yordum. Buyurun lütfen.
Estağfurullah.
Bir yakınımı kaybettim de o yüzden acil bir durum var.
Ceylin hadi çok sıkıştım.
Çok mu sıkıştın? Tutabilir misin biraz daha? Ha? Özge gelecek şimdi. Tutabilir misin? Ama ben şimdi arıyorum hatta onu.
Tamam.
Kusura bakmayın lütfen. Şimdi gelecek, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kusura bakmayın, nerede kalmıştık? Bu 112 acili arayan kimse, biz onu bulmaya çalışıyoruz da. Yani ne bileyim, adresi veren, talimatı veren biri varsa.
Ceylin'cim acil bir telefonun varmış.
İşim var.
Kocan arıyor.
Pardon.
Hah Özge. Mercan'ın çok tuvaleti geldi. Hemen götürür müsün? Hadi kuzum. Hadi. Efendim Ilgaz.
Ceylin, ambulansın şoförü katil.
Anlamadım.
Tülin'i öldüren de Onur'u öldüren de aynı kişi, ambulansın şoförü.
Kimse kımıldama sen. Kımıldama. Sakin, kımıldama.
Ceylin, duyuyor musun beni?
Sakin, sakin, sakin. Sakin.
İndir o telefonu hemen.
Ceylin.
Ceylin!
O telefonu indir.